Günlerden mantı günü. Zeynep bacım da soğanı doğruyor. Şöyle kaç tane soğan koyduk ki işte göz kararı koyuyoruz işte soğanı. Soğanı elde doğruyoruz.
Ay ne güzel ellerim varmış, küçücük küçücük.
Çünkü ben bilmiyordum, ben rendeleyecektim ama Zeynep dedi şey acısı çıkıyormuş soğanın, suyu çıkınca acı oluyormuş. Şöyle bir gün mantı yapacağız arkadaşlar. Ümmü abla da oklağımız küçük geldi. Bu büyük okla almaya gitti. Bezilerimiz de burada. Biz bezi diyoruz. Hamurumuzu da açtık. O da burada. Şöyle hanımlar da içeride. Şöyle biraz patates haşlayacağım. Şey yapacağız. Henger yapacağız. Değil mi? Henger dedi mi adı?
Evet.
Henger yapacağız. Şöyle ben bu patatesi koyayım haşlanmaya. Çayımızı da koyalım demlensin. Hanımlar birazdan gelirler. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Şöyle hamurumuzu yapıyoruz arkadaşlar.
Onlar da inandı.
Ben ablayla. Çayımızı da demledik.
Yani onlar da inandı.
Şöyle oklalarımız da burada. Arada da İmran abla da yapıyor. Şunu alayım şöyle. Elimine değmesin. İşte böyle arkadaşlar. Kolum birazcık kaldı. Kusura bakmayın. Hanımların da içeride fıkır fıkır sesleri geliyor.
Bezeleri hiç ayar yapamamışız.
Şey.
Kimisi küçük, kimisi bir şey.
He.
Hani çatal getirmedin ki?
Niye çataldan mı getirdin yoksa şey?
Hem şu
Çataldan mı getirdin?
Ya.
Vallahi. Ha. Plastikmiş ama.
Çöpe atmak için.
Arkadaş. Al kapatacağım.
Şu neymiş kırmızı?
Cennet evi.
Alırım alırım. Çikolata yedim ya.
Yerleştir Fatma.
He, birine birleyin. Şuna dök.
Bitirdiler mi Türkan? Hı? Gel kes o zaman, bu az kaldı. Bu küçücüğümüş bezesi.
Bunlar yanmış ya, bunlar
Tamam, kocaman. Şeyin Nur, şeyin göğü.
Şöyle ben de çayları doldurayım.
He ya.
De şey.
Ümran abla açtı mı?
Yok da açıyoruz.
Dedesi vardı. Rahmetli.
Osman dedesi. Eski kayınpeder desene.
Yok, kayınpederin babası. Perişan diyordu bana.
Küçük büyük içen var mı?
Nurşen diyemiyordu, perişan.
Perişan perişan.
Kes.
Çayları küçük büyük içen.
Büyük, küçük. Ne de dedim içinde şey var ya dedim.
Değil mi? Sen karışık
Yok kız ne biçim daha yeni başladık. Herkes ki hani hazır olmayınca başlayamadım ki. Daha bu üç mü dört mü? Üç mü olması lazım.
Al yedi gün, bir yedi gün.
Yapamadım.
Tahtanın mı ortası çukur?
He bence öyle gibi. Ya biz açamıyoruz.
Oğlum dedim ben senden önce evleneceğim herhalde bugün işte diyorum.
Verdi güzel
Vallahi bilmem, bilemem.
Şaka yaptım canım.
Onu ben Türkiye'den getirdim o tahtayı.
Ha, belki.
Çok saf kadın.
Getirme abla.
Rabbim inşallah.
Zeynep kaç kişiyi bir sayar mısın?
Gel.
Karşılar.
Sen şey biz kes bunu.
İki, dört, altı, sekiz.
Zeynep Genç.
Siz hariç sekiz.
Ha bir Zeynep Genç var bir de yaşlı var.
Ananı.
Üç tane Zeynep var.
Ortasında kim var?
Bizim de aynı sayılır yani ismimiz.
Dilek tutsun.
Kes.
Ortasında kim varsa dilek tutsun.
Müjgan pasta denk gelmiş.
Aa Müjgan abla. Amin. Amin. Rabbim hayırlı kısmetler nasip eyle Müjgan ablaya.
Boyu posuna bakmıyoruz.
Amin inşallah.
Huyu hulku.
O genç, o evlenebilir daha genç.
Huyu hulku çok güzel olsun.
Müjgan'ın elini ayağını dolaşan da yok.
Müjgan'ın kıymetini bilen biri lazım.
Müjgan bekar kız sayılır.
İnşallah.
Kız sen de bizdensin.
Duyurulurdu.
Evet. Ay Zeynep sen kalkıver artık ortadan.
Şey, benim kaynanam da e, kayınpederim vefat etti. Evi yıkıldı, yeni binaya geçti.
Bak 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 Allah'ım yarabbim kaç tane
Tüm alt üstündeki genç e, öğretmen var.
Ondan sonra şey, kız
Şey, kız
Dört, beş
şey
var dul.
tane bekar var.
baskı, tahtaya
Altı
Aşağısı da
mı
tane.
dul. Apartman dul şeyiymiş.
çizilmesin diyor.
Yok basıyorum ya.
Şey demiş, ay yenge demiş, sen de böyle dul gelmen ne kadar iyi oldu bize demiş.
Ya şu arkama geliyor.
Eşinle geleceğim diye korkuyorduk demiş. Biz o kadar rahatız ki şimdi herkes birbirinin ziline basıyormuş.
Herkes bir kek yapıyor. Biri
He.
Ne kadar iyi işte.
hepsi yan bina.
Kaynanam diyor dul apartmanına düştük.
Yok yani. Nerede vardı dullar apartmanı diye o zaman bekarlar hep kaçırır gelirdiler.
Evet.
Gülsün ablam müstakil evde evi yıkıldı.
Yazıksız.
Ama çok seviyor.
Hamur getirdik ya.
Getireceğiz aç.
Ne oldu Nurşen abla?
Oğlanın yanında bari ağzından çıkmaz ha. Çıkıyor gerçi bazen de.
Esna abla da vardı sohbette.
Çıkarsa karışma. Biz de Osman'a söyleriz.
Hı, dedi gidecek.
Ee, yok Fatma akşam beni aramış da dedi ki Fatma diyorum gel kız Türkan'a
O alışan.
Çocuklar istiyor mu?
mantı yapacağız. Aman o zamana kadar gidersiniz dedi.
Demire.
Baktım.
He, bak.
Ben dedim ki iyi Fatma dedim, gidelim dedim.
Var mı biri kenarda köşede Zeynep?
Al anne.
Zeynep.
Ya değil mi?
Zeynep var mı biri kenarda köşede?
Senin bekarın var mı?
Vallahi nasip işte.
Ya hayırlı olsun, iyi olsun, edepli olsun, hayalı olsun.
Çocuklar anne derdi. Anne.
Mantı yapsın.
Nurşen. Bizim annem de babam rahmetli erken vefat etti ya, annem de
Ee?
İmran abla sen aç.
Bak Zeynep
Çünkü orada
Ha tamam.
kenar, kenar çıkartmıyor görüyor musun?
Anne evlenecek de müsaade edelim. Annem bismillahirrahmanirrahim.
Türkan bezelyesi sonra açamayız çünkü.
Ama anne vefat ettikse kadın cuma günü hadi.
Tamam.
Orada üç tane kaldı.
Mantıya gel mantıya.
Orada üç ben açayım.
Büyük babanlar babam
Sen mi açacaksın?
Bunlar küçük zaten ben açayım sen.
Çaylarını doldurayım ben abla.
Doldur da hadi.
Annem almaya.
Mantıya gel ki mantıya.
Şey teyzem gelmiş
Oluyor mu?
Ama bak.
ondan sonra yine gelmiş öbür ölen teyzemi almış yanına.
Bak nasıl güzel oldu. Tıkır tıkır. Şimdi onu o tarafa çekiyor, bunu bu tarafa yayıyor.
Ne geleceğim demiş ya, geleceğim demiş.
Değil mi?
He.
Teyzem gelin rüyasını görmüş, sonra da geliyor.
İnşallah ben dolduracağım.
Doldur.
Şimdi.
Ana kendisi de bir hafta önce annesiyle ölen annesine bacısını görüyor.
Hı. Hı.
Diyor ki sen daha diyor anne, sen daha ölmedin diyor, biliyor musun? Sen daha ölmedin diyor.
Yoksa rahat bırakmazlar
İki kere Ondan sonra şey diyor, e ana biz de ölürüz bağlı
Ne? Ama Türkiye'de ne yapacağız?
Bizim Leyla abla vardı, mantıya o hep bakardı, o şey yapardı.
İlgileniyor.
Bir, e, o kendi açardı, bizlere de şey yapacak. Bir kişiyi görevlendirirdi. Başka kimseye sürmeyecek o mantıya derdi.
Doğru.
Bir kişi baksın yeter derdi.
Aynen öyle. Tek elden daha bir yani şili olur.
He, he.
Kız ne arıyorsun böyle? Böyle dolandı dolandı, şurada da camımız var. O camdan camı açtı. Camdan
Leyla bayağı öyle.
Ama bir güzel gördüm.
Ayakları kesildi Leyla'yı.
Sen de kork, ölmüş de görmedin mi? Daha yeni gördüm kız.
Nedense.
Ya da kadınlar var.
Ha öldü. Öldü o.
Evet.
Ha, öldü öldü.
Yaralar. Aynen.
He.
Yeni gördüm ben. Senin ziyaret hayrını verdin annen gördün. Yapıyoruz bir şeyler işte. Ondan annen hediyesini Hmm.
Demli içen, açık içen.
Normal kart kız Türkan abla.
Ruh, sen onu andın mı? Hediye verdin mi?
Herkese normal olsun.
Geliyor.
Tamam. İman abla senin demli mi olsun?
Hep annem rahmetli Perşembe
Sorun değil.
Yok yeter ben de olsun.
günleri tüm ölmüşlerin ruhuna hediye verirdi. Katillere, ananın babamın ruhu için melek şey ruhlar o gün Perşembe akşamı evleri ziyaret ederdi.
Öğlen iki, Cuma günü ikindine kadar beklermiş.
Etkilendi. İkindiden sonra he, beklermiş. İkindinin annem verirdi, verirdi.
Cuma günü ikindine kadar beklermiş. Bana bir şey yok.
Akşama doğru verirdi annem.
Ama ben hiç ne denen Nurten abla annemi görmüyorum. Çok istiyorum. Tövbe görmüyorum.
Babamı çok seviyordum.
Ya çok ağlıyorum ondan.
Babamı görmek istiyordum. Babam hiç, anam da konuşmuyor rüyamda. Babamı da görüyorum artık.
He? Tabii ki canım.
Babana çok ağlıyor muydun sen?
Peki annemi ta he yok
Babaannem
Ana bu teki niye
helalleşmedim.
rüyamda gördüm de sokmadı beni.
doldurmamış?
He?
<laughs> Bak hele teki de nasıl koymuşum ortadan.
<laughs> Yalnız kalmış orada.
Ho.
Ağlıyordum ya.
Yazık.
Ya.
Çok seviyordum.
Tövbe görmüyorum. Vallahi diyorum. Bir kere olsun ne olursun el
Ağlama ağlama.
İman abla sen çayı buraya alıyorum bak.
ya çok ağlıyorum ondan.
Al ver. Koy orada dursun.
Sana, sana küçüğü koydum.
Şey,
Bir de on iki sene gidemedim. Anamı göremedim ya.
dedem rahmetli şey vardı, rüya tabiri vardı bizim Şey yapardı böyle gelirler hoca ya rüya, rüyada hani görünmez gelirdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Çaylarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bu çay Alice.
Dedeme şey yapıyor, dururlardı. Ondan sonra e, bakardı rüya tabirini. Bakın bildiğini bilmediğini bakardı rüya tabirini. Yusuf Aleyhisselam nasıl?
Çayları
Filmde gördüm de. Ben de hep bazılarını duydum vardım orada. Babam ondan saldı.
Fatma. Zeynep abla sen nasıl alıyorsun?
Ben açık
Ama
aslında ben on iki kişi mi saydıydım?
Vermeyeceğim.
on bir kişi mi?
Beni saymadın mı yoksa
Yok yok.
On, on bir, on iki ha Fadime var.
İş yaparken
Bir tane daha birisi daha eksik ama.
Kim gelecek ki başka?
O var, bir daha birisi daha var.
Fadime geldi mi?
O Fadime çiğden sonra gelecek.
Aa, Meryem'e dedin mi ama o sarmaya
Ha Meryem'di doğru ya.
O sarmaya
Meryem biz şeyde gördük. Dirik'te. Dirik'te gördük şey falan almış, sabun falan almış.
Yalan yapacağız ya. Yalan
Aynen.
İnceliği kalınlığı ne diyorlar?
Bir haftada kalsa bir şey olmaz. Değil mi? Ama şey olduğu zaman, kıymalı olduğu zaman biraz şey
Peygamberimizin mi kurmasını?
Evet sen yemedin ya sana sakladım.
O benim hakkım mı?
Nursen abla bahaneler artık.
Ama o bana geldi arkadaş.
Biz de kârlanalım.
Sana diyor.
Gördün mü? Eksik gedik var mı?
Var.
Hı, ne var? Mersi nereden geldi? Mersi kimdi?
Ayşe yenge getirdi.
Suçunu affet.
Ne varsa komşumda var ya.
Hadi ya. Komşunun suçunu bastırmak için.
Geç gelirse suçunu
Olsun.
Suçunu bastırmak için çikolata almış gelmiş. Sen bir daha geç gel, Mersi getir.
Söyledim.
Dedi canım sen.
Yarın de ev biliyorsun adamlar evi topluyor.
Gel, kes.
Niye geliyor bu?
Pencere camı değişmiş. Şey, çerçeveleri çekmiş ya içeriye şuradan.
Kaşık, nerede kaşık varmış ya? Hangisinde? Kaşık.
Kaşık var.
Çay kaşığı.
Oradakileri oraya koydum ya onun için orada.
Neyse dur cebimde şu.
Yani.
Geçen hafta Elif'e yaptık, onu da yaptık. Önceki hafta Mevlüt'e yaptık.
Ben yapmam ki yemekleri, o yapacak.
Hanımlar bak maşallah hızlı hızlı çalışıyorlar şöyle.
Böyle malzeme alır gideyim.
E, tavuk sote yaptık. Pilav,
Şey, patates şiisini ne zaman yapalım?
Boş var mı hemen kolay.
He?
Ben Meram'ın
Biraz yapılsın da öyle.
Erken mi daha Zeynep?
Hanımlar siz acaba e, ne alemdesiniz hamur olarak?
Hamuru bezi aldık, yeni bezi aldık.
Yeni bez aldınız biliyoruz da. Ne kadar daha?
Yer oldu mu?
Yani şiisi olan gidebilir yani.
Yarı oldu mu?
Şey vermeyelim yani, sıkıntı vermeyelim.
Yarı oldu mu hamur?
Daha olmadı canım yarı, daha dur bakalım.
Saat yok bu meydanda.
Daha var saat orada.
Ben de onu, onu demek istiyorum.
Ha yarısına gelince mi yapalım diyorsunuz?
Hengel yapacak bu Sivaslılar var hep hengel.
Ya ondan değil, ben yeme o zaten hengeliniz bence hepsi kalır gibi geliyor.
Niye?
E, biraz hele
Ha tempo diyorsun yani.
Üretin hele ya.
Tempo diyorsun yani. Tempo, tempo.
Hı. Hamur duruyorsa.
Şöyle şimdi de patatesli mantı yapıyoruz. Hengel. Şimdi bunu pişireceğiz.
Bu diyorum yine ne yapıyor?
Yiyeceğiz.
Ben de abla sana.
Ben ablam beni saldı dedi. Git bir bakalım lan ne istiyor dedi.
Yok, öyle ki. Namazını kılayım ben hemen gidelim.
Niye Zeynep abla?
Ben eve varayım bir de çorba karıştıracağım. Kızlarım gelecek.
Hamuru verelim.
Ayran çorbası.
Tamam yemeğini ye de git.
Ya yemeğim sanki ne olacak ya?
Ye kız ye, olur mu?
olmaz, olmaz.
O zaman ağlamam Türkan gelirler dışarı.
Kaynadı ya şimdi.
Düşer yolda.
Kaynıyor ya su.
Randevulu gelmiyorlar mı? Evet.
Yağsını koydun değil mi Fatma bunları?
Doydum doydum.
Şimdi yiyeceğiz arkadaşlar bunları. Şöyle patatesli Yenge.
Ayşe'yi çağırın ya.
Tam ben arayacağım.
Ya modeli gidiyor. Yağlı, yağlıyorsun da yapıyorsun.
Zeytinyağıyla Hem şey etmiyor, dağılmıyor hem de dışına yapışmıyor.
Bu farklı.
Şöyle hamurumu açıyorum arkadaşlar.
Şeyin
Ümmü abla açıyordu. O şimdi biraz yoruldu. Şimdi sıra bana geldi.
Elimize aldık, buraya getirdik. Tepsilerle. Herkes birer birer aldı.
Biz de kıymayla yaparız. Eskiler babaannem falan şey dermiş ya. Makine yoktu yani şey. Kıyma makinesi bakma. Babaannem rahmetli bize şeyle dövdü. Şu eski ağacın kütüğüyle çeki keserler. Dövülürdü öyle anam bana dövdürdü.
Hanımlar da içeride sohbet ediyorlar. Hem yapıyorlar hem sohbet ediyorlar.
Şey dedim, bu kıymayla şeyle iyice kıyma gibi yaptım, dövdüm. Bunu dedi yoğuracaksın. Aman Allah'ım. O kadar canım acıdı, ağlıyorum. Şuralarımı var ya kesti şey kısımlar. Hiç acımıyor. Diyorum ki elim acı acı yok yok diyor. O zaman tadı kaçar diyor. Ama yumuşattığını açar bana var ya elimi kesen aldı. Şuralarım yarıldı.
Kesenin arkasıyla değil mi?
Hamurumuz biraz yumuşak olmuş.
Yoğurtturdu ama kuru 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 O kıymayla yaptığım şeyle bulguru bulgurun içine attım.
Bulgur da içinde.
Bulgur geliştirince ha, şuralarını kesiyordu.
Bulgurlar şuranı deliyordu.
Ama bir de lezzetli oldu ki o mübarek dağılmış, taş gibi oldu. O da o kadar, diyorum, o kadar emek verdim ya boşa gitmedi. O kadar lezzetli olmuş diyor.
Hamurunuz bitti mi?
Yok.
Niye hadi hadi diyordunuz ya bana? Leyla bana selamı var sizlere hanımlar.
Aleykümselam.
Niye benim yüzüme bakmadılar diyorlar diyor.
Ne iş yapıyoruz ya? Senin kamera yüzünü görmedim bile kadın.
Leyla ba Leyla ba görümcem.
Görümce.
Ha, geçenki konuştuğun Leyla.
He Leyla ba Cümleye gidiyor ya heyecanlı.
Hani getirsene istek yaptık da Leyla.
Gitti gitti git kapattım.
He?
Kapattım. İşiniz var dedi.
O kadar bacısı kardeşi var. Ne diyor? Zavallılar istek yapamıyor musun?
Ne isteye kız? Kadın Ümre'ye gidiyor Ayşe.
Gidiyor diyor Ayşe.
Ümre'ye gidiyor.
Bak şimdi gidiyor yılbaşı.
Ümre'ye
yirmi dördünde gidiyorlar ablam.
Biz bunlara gezmeye gelirdik de bunlar
Evet arkadaşlar böyle kesiyoruz.
seksen beş, seksen altı yazıyor.
seksen altı ben.
seksen altı, seksen altı. Kağıtta ben dolduruyordum ya formülde.
Böyle mi planlıyor?
Yarın
Değil mi? Biraz şöyle açayım mı?
Öyle.
Ha, olabilir. Ya birini taktı ya sesini taktı.
Çünkü biz bunlara e, gezmeye gelirdik.
seksen dört
Bak işte kenar çıktı gördün mü? Bunu yapamıyorum.
Çıksın bir şey olmaz.
O da seksen dörtte geldi.
Aradık dediler ya kadın ölen kadın.
E?
Sizinkiler eski. Sen ondan önce geldiler mi?
Sizinkilerin artık gayrı damızlık şey çıktı.
Hülya'nın de eski.
Anam Hülya'nın da eski.
Kes kes.
Onun tamiri olur mu?
Çok bir şey olacak. Böyle
Keşke sıra bizi
Dur. Neresi şurayı da yapayım.
Sizinki bak yüz seneyi geçti ya.
Ben de aynen
Şu makineyle. Şu makineyle demişim şeyim. Bıçağla mantı kesme bıçağıyla kesiyorum arkadaşlar.
Ben buna iki, üç kaşık.
Kız sen şeker mi koyuyorsun?
Yakın. Ben neyse çay aramam, şekersiz vardı.
Şeker var diye içiyorsun.
Gerçi çaycı gibi değilim.
Milana nasıl?
İyi biraz ya, biraz bugün daha iyi diyor Zeynep. Bugün, dün bir kişi karnım öldü.
Ah, sıcak.
Dün doktora gitmiş, eee şey vereceklermiş güya buna göre ilaç vereceklermiş. O da güya çiğdem kalkmış. Hmm, Apotekten he, e, yani hiç satılmıyormuş, üretimden yokmuş o ilaç.
Ha, apotek. Üretimden, evet.
Ne kadar saçma bir şey.
Evet. E başka yok muymuş yerlerde?
Doktor. Ee, yok da vereceğini sen bilmiyor musun üretimden bittiğini de onu apotek söylüyor.
Benim ayağımın altında bir şey vardı. Her sene bir defa giderdim hep doktoruna gittim. Bu sene bir gittim sonra kadın doktor çarşamba günü o bana bir tavsiye şey kondurdu.
Ondan sonra bir tane bir tane ilaç vermiş, onda e, şey yazmış.
Bir daha bir daha üç dört defa gittim. Ondan sonra bir gittiğimde dedi ki bayağı
Apotek, herhalde o kız yazmış. Demiş böyle böyle demiş,
Böyle kesiyoruz.
küçülmüş de bayağı çocuk ilaç vereceğim.
içinden geçmiş demiş, demiyormuş doktor. O diyormuş
Ne bakıyor o?
Vallahi tahtamla da
Sonra bana
üretilmiş bitmiş
bir şey oldu mu
başka
başka bir ilaç yazalım.
olmadı
gitti bu sefer ayağımda
İlacı yazıyor,
bilmiyorum.
diyor. Benim de ağrıyor da makayla buralarda.
apoteğe varıyor Zeynep alacak.
Bilmiyorum dedim şeye ki.
Ee, demiş ki bu ilacı kaç yaşında e, çocuk kişi, kişi için.
Ha kadın bana dedi işte krem krem kullandım yok dedim.
O da demiş benim daha çocuğum demiş üç buçuk yaşında dörde gidecek on ikide.
Evde var mı kremin şeyi dedim. Var dedi varsa dedim. Ama kenarlarına diyor süreceğim bu şey
sekiz yaşından sonra başlıyormuş.
Salak doktor bilmiyormuş.
yapıyormuş için krem yazmış bana.
Ondan sonra Zeynep ilacı almıyor.
Eczaneye gittim dedi yok dedi e, sipariş vereceğiz gelecek.
Bir gün telefon açmış. Demiş asistenti aramış da doktoru, ev doktoru.
Şey e, on yedi lira bilmem kaç kuruş dedim kalsın o da bana vereceğim onu
Siz demiş nasıl bir ilaç verdiniz demiş.
Evet.
E,
alacağım.
Hadi alıp vereydi.
aldın fayda oldu mu demiş.
Böyle beş altı lira olsaydı alacağım da on yedi lira bilmem kaç kuruş deyince ben de dedim kalsın.
O da demiş he demiş faydası oldu demiş Zeynep demiş. sekiz yaşında verdiğin şurup demiş dört yaşında benim çocuğum demiş sekiz yaşında şurup
Dedim ilacı da evet daha ilaç diyor
Evet.
vermişim demiş.
zaten da diyor eğer diyor sevincini istersen gene ver.
Ha bilmiyorduk. Ya salak ya.
Doğum tarihi var ya.
Şöyle kestim arkadaşlar.
Zeynep de şey demiş
Şeyini.
Lina'yla şeyi karıştırdılar o zaman.
O demiş doğru demiş o zaman biz kız çocuğu götürdü ya.
Bu makine çok güzel. Sizler de deneyebilirsiniz, alabilirsiniz.
Görmüyor musun doktor küçük yaşta küçük ya, şey olduğunu.
İçli mantı yapmak istiyorsanız bu makine böyle kesiyor işte. Hepsini bir
Ondan sonra Zeynep de şey demiş, demiş tamam demiş asistenti.
düz ağızda kesiyor.
Ben doktora söyleyeyim de o sana geri dönsün, daha dönmemiş.
Hadi bakalım, görüşeceğiz.
Yani anne de suçlular ya ama e, tam şeyini bilmiyorsa.
Alzheimer olmuş.
Günaha bu.